Gel gel dedim, duruyor. Gel diyor. Her şey Görüyorum ki Aydın'dan, Denizli'den, Muğla'dan birçok vatandaşımız bu açılış için buraya iştirak etmiş durumda. Zerrin Hanım zaten sektörün içerisinde gayret göstermiş, yıllar boyu tecrübe edinmiş bir kişi. Ve bu tecrübelerini artık Denizli'mizde, sanayimizde vatandaşımıza daha iyi hizmet sunabilmek için burada, bu dükkanda, iş yerinde kullanmaya karar vermiş. Aden'de adını Ayşe kızımızdan almış ilk harfini. Sonra Demirci gelmiş sonuna. Ondan sonra da Denizli gelmiş. Böylece Ayşe, Demirci, Denizli olmuş. Hepsi birleşmiş, Aden olmuş. Ayşe hazır mısın?
Hazır mıyız? Herkes tutuyor.
Evet, ya Allah, bismillah.
Bravo.
Sizde iş makineleri de var.
Yani 200 kamyon burada var. Solar var.
Şunlar mı mesela o 200?
Evet, bu kamyon 200, 245, 280. Evet. Muğla'lıyım, Denizli'de yaşıyorum, kızımla yaşıyorum. Matematik mezunuyum. Şimdi sanayide Aden Plus markasıyla iş yerimizi açtık. Aslında birçok sektörde çalıştım. Öğretmenlik yaptım. Fiber optik sektöründe proje satış yöneticiliği yaptım. Başka sektörlerde de çalıştım ama kendi işimi kurma hayalim hep vardı. Son yıllarda akü satış yapıyorum. Dolayısıyla ben bu işi neden kendim yapmayayım deyip bu işe başladım. Aden Plus markasıyla girişimimizi yaptık. Ürünümüz bir kere şöyle, kendi markamız Aden Plus. Doğru standartlarda ürettirdik. Dolayısıyla fiyat avantajı ve kaliteyi sağlıyoruz müşterilerimize. Hedeflerimizde de önce Denizli başta olmak üzere tüm Türkiye'de bayilikler vermek istiyoruz. Daha sonra da gerekli CE belgelerini alıp başvurularını yapıp ihracata başlamayı hedefliyoruz. Kadınlar her sektörde olabilmeli. Çünkü onlara her sektörde yer var. Dolayısıyla kadınlara tek söyleyeceğim şey korkmayın, önünüze bakın, ayaklarınız üzerinde durun ve kolayı seçmeyin, mücadele edin. Aden Plus markasıyla 7/24 hizmetinizdeyiz. Gece gündüz demeden hizmetinizdeyiz. Kaliteyi ayağınıza kadar getirdik. Bizi tercih ederseniz teşekkür ederiz. Aden Plus kızımın ismiyle aslında çıktı markamız. Ayşe Demirci Denizli'yi taşıyor.
Aden Plus olarak diğer markalardan farkımız var mı? Elbette ki fark. Doğru standartlarda kendi istediğimiz kalitede ürettirdik. Fiyat avantajımız diğerlerine göre var. Dolayısıyla biz akülerimizi 7/24 Türkiye'nin her yerine ulaştırmayı düşünüyoruz. Evet, bizim neyimiz?
Markamız.
Kendi akülerimiz değil mi?
Evet.
Neden Aden?
Çünkü Ayşe Demirci'nin logolarının üstünde.
Ama böyle koyalım bunu. Oldu mu böyle?
Duyayım böyle.
Yani ne kadar zorluklar var. Yani Nazlı sen de şu an çalışıyorsun başka bir yerde ama ne girişiminiz olursa benden size tam destek. Zaten Ezgi'nin bize destekleri çok. Onda da sıkıntı yok. Amin, amin, amin canım. Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Cadde sorsan tamam ya zaten. Jandarma zaten. Baba. Baba. Bizim abi var ya. Bizim.